Stüdyodaki çok değerli konuğum Doçent Doktor Sayın Süleyman Orman. Hoş geldiniz. Sayın Orman, gastroenteroloji cerrahisi uzmanı.
Mide kanseri belirti verebilir ama ilk aşamalarda gastrointestinal sistem bir boru sistemi olduğu için o boru tıkanmayana kadar ya da metastaz olmayana kadar ya da bir damarı tutup da kanamayana kadar gerçekten son derece sinsi ilerleyebiliyor.
Sessiz yani. Sinsi. Hı hı.
Midemiz de 1 litrelik bir boru olduğu için, bir matara olduğu için bazen tümör 10-15 santime ulaşmadan teşhis koyamayabiliyoruz.
Evet.
Risk faktörleri neler? Genetik.
Hı.
Genetik, ailesel, mesela iki kardeşi ameliyat edip annelerini mide kanserinden ameliyat ettiğim hastalar oldu. Ailenin 3 bireyinde kanser var. Yaş, 50 yaş üstünün olduğunu biliyoruz. Cinsiyet, erkeklerde daha fazla olduğunu biliyoruz. Diyet nedir? Şu kızartma nedir? Kebap alışkanlığımız, yani yakarak yapılan etler, közlenmiş etler, buna uzak duruyoruz. Kötü sosyoekonomik koşulların mide kanseri riskini arttırdığını biliyoruz. Zencilerde, siyah ırkta daha fazla.
Allah Allah.
Meslek grubu olarak fabrika nedir? Plastik fabrikalarında çalışanlarda daha fazla olduğunu biliyoruz. Diyelim ki prekanseröz hastalara baktığımız zaman gastrit, atrofik gastrit, pernisyöz anemi dediğimiz, polipler dediğimiz, helikobakter pylori mikrop dediğimiz, tedavi edilmesi gereken dediğimiz ve A kan grubu kişilerde mide kanserinin daha fazla olduğunu görüyoruz.
Son 5 dakikamız mı? A kan grupları mesela.
Evet, A kan grubunda biraz daha fazla olduğunu biliyoruz. <laughs> 50 yaş üstü herkes kendine bir endoskopi yapsın lütfen. Risk faktörlerini geçtiğimiz zaman bu sefer diğer slayta geçtiğimizde mide kanserinde semptom bulgular. Semptomlar kilo kaybı. Bakın aslında ilk belirtisi ne biliyor musunuz mide kanserinin? Etlere karşı iştahsızlık ve tiksinme hissi. Ete tiksinme başlıyor. Ağrı, büyümeden anlamıyorsunuz. Anemi, gizli kanama oluyor bazen.
Hmm.
Bağırsaktan, ağızdan gizli kanamalar.
Hmm.
Bulantı, kusma. Eğer midenin alt kısmını tutmuşsa ve yolu tıkamışsa hasta yediğini kusuyor.
Melena nedir?
Melena demek mide kanamasına bağlı büyük abdestin siyah gelmesi.
Aa, evet.
Tamam mı? O yüzden büyük abdestimizi klozetten baktığımızda lütfen her büyük abdestimizi 50 yaş üstü grup için söylüyorum kontrol edelim.
Peki gıdalar boyayabilir mi?
Kanamalarımız olabilir. <clears throat> Boyayabilir, demir ilaçları boyayabilir. Ispanak vesaire tarzı şeyler <clears throat> boyayabilir.
Yenmişse.
Ama onlar bulgularımız neler?
Ama yine de evet.
Biz ne buluyoruz? Muayene ettik, kitle ele geliyor. Gaytada gizli kan testimiz var. Her aile hekimi bunu yapıyor zaten. Rutin kontrolü. Pozitif çıktı, o zaman endoskopi yapılması gerek. Kaşeksi dediğimiz kilo kaybı, abdominal hassasiyet dediğimiz bazen bunlar yayılmış tümörlerde oluyor. Asit, Virchow nodülü.
Belli belirsiz boğazda şişkinler, lenf nodları şişiyor, göbekte vesaire. İşte koltuk altında. Bunlar mide kanserinin sıçrama noktaları.
Sister Mary Joseph bu herhalde bir kişiden teşhis edilmiş.
<laughs> Göbek. Evet, kişinin ismiyle saptanmış şeyler.
Evet. Irish nodülü.
Bir sonraki slaytımızda geçtiğimizde mide kanserinin hemen şeyini bahsediyor.
Evet.
Bakın bu bir mide kanseri, nispeten küçük bir mide kanseri. Biz çok daha dramatik tablolarla karşılaşabiliyoruz. Bu artık endoskopik cerrahiyi geçmiş, cerrahi müdahale yapılması gereken durum. Cerrahide neler yapıyoruz?
Tedavide başarı oranı ne mide kanserlerinde?
Başarı oranımız mide kanserinde eğer ki evre 1-2'de saptadığınız hastaların 5 yıllık yaşam oranı %90. O yüzden erken tanı diyoruz bütün kanserlerde. Ne yapıyoruz? Midenin tümünü aldığımız ameliyat şekilleri oluyor. Buna total gastrektomi diyoruz. İnce bağırsaktan yemek borusuna nakil yapıyoruz. O küçücük mide o hastaya yetiyor.
Bir kilo veriyor. Bir taraftan da kiloluysun.
Kilo veriyor ama sonra gene de kilo alıyor.
Evet.
Bir sonraki slaytımızda da midenin damarlanmasına bakın, ne kadar karmaşık. Bütün damarlarının etrafını temizlemek zorundasınız. Onkolojik cerrahi demek organı almak cerrahisi değildir. O kanserin olası yayılabilecek her noktasını almaktır. Yani etrafın, tabii etrafı temizlemekle, çünkü uzayınca ameliyat riskli de oluyor.
Uzun bir ameliyat. Ülkemizde çok rastlıyor muyuz mide kanserine?
Tabii çok rastlıyoruz maalesef her bölgemizde.
Sigara içenlerde daha mı fazla?
Minik. Sigaranın, tabii ki sigara her kanser riskini arttırdığını biliyoruz ama sigara, alkol bunlar gastrointestinal sistem kanserlerini artıran şeyler.
Arttıran şeyler.
Bir sonraki slayta geçtiğimizde yani bu kadar karmaşık bir mekanizmayı kafanızda çözüp ameliyat öncesi hastaya ne ameliyatı yapacağım bilmeniz lazım. Biz cerrahlar olarak bizim en çok korktuğumuz şey nedir biliyor musunuz Gülgün Hanım? Ameliyata girdiğimizde strateji değişikliğine gitmek. Hastaya giriyorsunuz, inop çıkıyor.
Ne demek?
Müdahale edilemez çıkıyor.
Son mesajınızla bitirelim.
Son mesajımız, lütfen 50 yaş üstü herkes endoskopilerini yaptırsın, vücudunu dinlesin.